Arkadaşlar merhaba. Şimdi tekrar bölümüne hoş geldiniz, Minecraft bölümüne. Şimdi e, şimdi e, maden bulmaya başlıyorum.
Minecraft e, videosu çekeceğim ilk defa. E,
Ondan dolayı biraz zor sürebilir.
işte Let's Play tarzı yapacağım. O kadar. Başka bir şey demiyorum.
Taşlarla kapı falan yapmaya devam edeceğim. Böyle.
Hemen başlayalım.
Öyle. Arkadaşlar. Şu an ilk önce taş toplayacağım. Çünkü biraz taştan yapayım falan ilk önce. Ondan sonra da devam ederiz. Tamam.
Bir koyun buldum. Ee, koyun çok önemli. Yatak yapmamız için. Onun için toplayacağım.
Evet arkadaşlar.
Video biraz sessiz olabilir. Kusura bakmayın. Ee,
Evet. Şu an bunları da koyduk mu? Evet arkadaşlar, bir tane daha yapacağım ve maden aramaya çıkacağım. Evet. Kılıcım da şimdilik yeter. Evet, barışçıl moddan alıyorum artık. Kolay, tamamdır.
İlk önce küçük bir ev yapacağım.
Arkadaşlar crafting'imi de alacağım çünkü orada işime yarayabilir. Belki demirlerden falan bir şeyler yaparsam diye aldım yanıma. Ne oldu Deniz?
Niye gülüyorsunuz diye sormayın. Aklıma bir şey geldi.
Çalışma masasını da aldım. Oha, kömür gitti. Kömür. üç tane kömür oldu evet şu an.
Ee, yirmi beş, otuz beşte bırakacağım videoyu.
Ben yirmi otuzda bırakırım belki. otuzda evet.
Tek e, kiminle konuştuğumu sormayın. Yanımda Güven var. O, ben tek çekiyorum. Güven beni izliyor.
Ben de çekiyorum.
Arkadaşlar şu an Güven de çekiyormuş ayrı bir şekilde.
Evet.
Sabah teknik sorunlar oldu.
Evet.